Giriyorlar. Yani e, Cumhuriyet Eylem Partisi haline geldiler.
Bozkır'ın tezenesi Neşet Ertaş ölümünün birinci yıl dönümünde anılıyor. Ertaş anısına memleketi Kırşehir'de düzenlenen birinci Altın Bağlama Kültür Sanat Ödülleri törenine Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Başbakan sanatçılarla birlikte Neşet Ertaş'ın Gönül Dağı türküsünü söyledi.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan mikrofonu eline aldı, Neşet Ertaş'ın Gönül Dağı türküsünü sanatçılarla birlikte söyledi. Başbakan Erdoğan, Neşet Ertaş'ın ölüm yıl dönümünde düzenlenen birinci Altın Bağlama Ödülleri töreni için Kırşehir'deydi.
Şahsen yirmi birinci yüzyılda bir Yunus Emre tanımış olmanın, onunla tanışmış olmanın, onunla sohbet etmiş olmanın bahtiyarlığını ve gururunu yaşıyorum.
Erdoğan, ödül töreninin ardından sahneye tekrar çağrıldı, Gönül Dağı türküsünü seslendirdi. Başbakan'a sahnede Orhan Gencebay, İbrahim Tatlıses, Ahmet Özhan ve Bedia Akartürk gibi ünlü isimler eşlik etti. Erdoğan, türkünün sözlerini elindeki kağıttan takip etti. Türkünün finalinde mikrofon başbakana uzatıldı. Erdoğan, Neşet Ertaş'ın mezarını da ziyaret etti.
Alemin. Amin. Elhamdülillah.